Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Yakup'u evde koyduk. Kayınvalidemle birlikte çarşıya gidiyoruz. Şuraya kadar arabayla geldim. Atatürk Parkı'nın oraya arabayı park ettim. Çünkü çarşı şu an bayramüstü çok kalabalıktır. Park yeri bulamam. Ne gördün? İşte Elsiva'ya falan gideceğiz. Civile, hatta Civil'e gitmeyi düşünüyorum ben. Öncelikle bir bayramlık alacağız. Biraz çarşıya geçmeden Çınar şurada parkta gördü. Parkta oynasın, biraz enerjisini atsın. Yakup'u evde koyduk. Biz Yakup'la akşam çıkarız zaten. Şeye falan gideriz. Leyla ablaların oraya falan gideriz. Yarın da Ebru'lara gideceğiz. Bakalım Allah nasip ederse. Böyle bir bayram geçireceğiz bakalım. Buralara daireler çizmişler çimlere. İnsanlar böyle mesafeli oturabilsinler diye. Mantıklı ama acaba uyum sağlıyorlar mı? Tabii o da var. Vallahi sıcak parkta. Hadi bakalım biraz eğlen de gidelim. Size Atatürk Parkı'nın parkını göstereyim. Hadi bin bakalım. Neye bineceksin? <clears throat> Biz şurada gölgeye bir yere otursak bari. Kay hadi. Kay. Aferin. Arkadaşlar öldük bittik. Şimdi markete uğradık. Kayınvalidem girdi. Ben hiç inmedim. Kendime çevireyim kamerayı. Vallahi bittim. Civil'e gittik. Civil'de zaten dolan dolan dolan. Orada işte alışveriş yaptım. Çınar'a bir şeyler aldım. Ondan sonracığıma oradan çıktık. Elsiva'ya gittik. Elsva zaten kalabalıktı ve bunaltıcıydı yani. Sıkıcıydı. Orada işte kendime bir şeyler aldım. Güzel bir kot pantolon aldım. Kendime bir gömlek aldım. Ondan sonracığıma kırmızı bir gömlek aldım. Çok güzel yakıştı arkadaşlar. Kabinde giydim. Herkes çok beğendi orada bayanlar. <laughs> Altıma da güzel buz mavisi güzel bir kot pantolon aldım. İkisini denedim. Hoşuma gitti. Yani ben çok zorlanmadım kendim alışveriş yaparken. İlk defa zorlanmadım. Yani direkt hemen denediğimi aldım çıktım. İşte kayınvalideme bir tane pantolon alındı.
Şampuan nerede kanka?
Ondan sonra Çınar'a balon alındı ama Çınar 15 liraya alınmış olduğu balonu sındırdı, yani patlattı biraz önce. Sonra babaannesi ona bir tane şey aldı. Bu basket oluyor ya, topu. İşte potası falan oluyor ya.
Spiderman oyuncak aldı.
Duvara monte ediyorsunuz. Duvara takıyorsunuz. Basket oynuyor çocuk.
Sıra çocuk da vardı.
Aynen, onun büyük boyutundan bir tane Çınar'a aldık. Onu istiyor zaten Çınar. Böyle yani şimdi pazara uğradık.
Anne.
Biraz pazar yaptık. Ceviz falan aldık.
Anne bu
Baklava yapacağız.
çöpe atmıyor ya bunu anne.
Tamam dursun, atarız birazdan.
Hayır, at lan çöpe.
Ha, tamam atmayız.
Dursun. Hadi ya.
Baklava yapacağız. O yüzden ceviz aldık kayınvalidem işte pazardan. 20 liraya da kilosu, çok da lezzetliydi vallahi, denedik. Ben çok beğendim. Şimdi işte bir nişasta eksik kaldı. Biraz da pazar yaptık, meyve falan. Kayınvalidem şu Kafkas markete girdi de nişasta bakıyor. Eğer burada kafasına göre bulamazsa şurada küçük bakkala uğrayacağız. Oradan bakacağız. Böyle yani akşam ettik arkadaşlar. Şimdi eve gideceğiz, işte yemek falan yiyeceğiz. Çay içeriz. Bugün akşam da gece de işte biz Yakup'la çıkarız dışarıya. Leyla ablalarla falan buluşuruz diye düşünüyoruz yani.
Yani bin götürürsün.
Çay kahve geldi kayınvalidem. Var mıymış? İyi hadi. Ne kadar çivi çaktı Yakup, oraya astık. En azından buradayken oynasın Çınar diye. Güzeldi. Çınar bundan istiyordu zaten. Ay yoruldum arkadaşlar. Biraz sonra size yaptığım alışverişi göstereceğim, merak etmeyin.
Ay ben bir tanesi de bu. Ben pes ettim kardeş.
Arkadaşlar aldıklarımı göstereceğim şimdi. Öncelikle Çınar'ınkilerden başlayayım. Çınar'a bir tane böyle tişört aldım. Bu arada Çınar'ın bayramlıklarını bu sene Civil'den aldım arkadaşlar. Oranın ürünleri de çok güzel. Elsiva'nınki gibi. Şöyle göstereyim. Tişörtüne bayıldım. Bayılarak aldım. Gerçekten şu önündeki baskısı falan çok hoşuma gitti benim. Çok tatlı değil mi sizce de? Böyle üzerine bir tişört aldım. Deseni bu şekilde. Bunun fiyatı arkadaşlar taksitli fiyatı 30 TL, peşin fiyatı 27 TL idi. Bir tane böyle kot kapri aldım arkadaşlar. Yine Civil'den. Ama gerçekten çok güzel bir kumaşı var. Böyle yumuşacık, ince, terletmeyecek bir kumaşı var. Böyle değişik tatlı bir mavisi var ama kamerada ister istemez biraz daha farklı gösteriyor. Bunun fiyatı arkadaşlar 50 TL'ydi. 45 TL'ydi. Böyle arka kısmını da göstereyim.
Şöyle cepli. Güzel yakıştı yani, üzerinde güzel durdu. Ben beğendim. Ayrıca bir tane böyle yeşil bir kapri aldım. Bu da çok hoşuma gitti. Bu da penyeydi. Penyeler de çok şık duruyor, rahat oluyor. Şurasında şöyle bir detayı var. Şöyle. Öndeki tane cebi var arkadaşlar. Yanda da şöyle detayları var. İki tarafında bu şekilde detayı var. Yine bu da Civil'den. Ben beğendim. Çok da güzel yakıştı oğluma. Bunun fiyatı da arkadaşlar 35 TL'ydi. Böyle.
Aa, çok tatlı yumurtasın sen.
Yakup'a şöyle bir tane tişört aldım. Lacivert, önü baskılı. Biraz önce giydi, denedi. O da beğendi. Artık beğense de beğenmese de giyecek. Yakup tarzını değiştirdi çünkü. <laughs> Yakup'un tarzını değiştirdik. O önceden sürekli yakalı lakoslardan giyiyordu. Hala onlardan giyiyor da. Ben onları giymesini istemiyorum. Böyle biraz daha artık spor giyinmesini istiyorum. O yüzden ona böyle bir tişört aldım. İki tane de Edremit'ten almıştık askılı tişört, şort falan. Bir tane de şimdi tişört alalım dedik. Böyle. Bu da Elsiva'nın tişörtü arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Şu kayınvalidemin alt şeyini göstereceğim arkadaşlar, pantolonunu. Bu da Elsiva'dan. Bunun da fiyatı 60 TL'ydi. Bu tiril tiril olanlar var ya, kumaşı. Böyle önleri cepli falan. Çok güzel, rahat oluyor bunlar. Bu kayınvalidemin. Kendime böyle bir tane kot pantolon aldım. Rengine bayıldım. Üzerimde duruşu da çok güzeldi. Böyle havuç paça, kısa paçaları da ben bilekten seviyorum zaten. Şöyle detayları var. Yine yırtık detayları var. Seviyorum ben böyle. Elsiva'dan aldım. Elsiva'nın kotları hoşuma gidiyor benim. Şöyle arkadaşlar bel kısmında göstereyim size. Şu şekilde taşlanmış. Böyle. Arkası da. Pantolonun fiyatı da arkadaşlar indirimdeydi. Kırmızı etiketteydi. 80 TL'den 65 TL'ye düşmüş. O yüzden kaçırmak istemedim. Gerçekten çok şık durdu. Üzerime giydiğimizde de zaten gösteririm size. Böyle. Üzerime de böyle bir gömlek aldım. Bu gömleğin böyle sade duruşuna bakmayın. Çok şık duruyor arkadaşlar üzerime giydiğimde. Böyle çeyrek kol, fakir kol mu deniliyor? Evet, diz dirseklere kadar kolları. Önü düğmeli. V yaka arkadaşlar, çok şık duruyor. Ve şöyle bir sırt detayı var. Göstereyim hemen. Şu önden göstereyim şöyle.
Şu sırt kısmında böyle bir detay var arkadaşlar. İpli sırt kısmı ve bu bel kısmı da arkadaşlar yırtmaçlı. Beline kadar yırtmaçlı. O kadar güzel yakıştı ki çok güzel durdu gerçekten. Dedim ya videoda da böyle pantolonla da, bu pantolonla da çok şık durdu. Özellikle ikisi harika oldu. Bizim almış olduklarımız bunlardı. Biz güle güle giyelim. Sizler de umarım beğenmişsinizdir diyorum. Sizler için hazırladım. Çok uzun bir vlog olmadı aslında ama bence dolu dolu güzel bir vlog oldu. Yarın günlerden salı mı? Yok, çarşamba. Yarın bakalım sabah kalkacağız, kahvaltı falan yapacağız. Bugün zaten bu vlogda izlediniz. Baklavanın cevizini hazırlandı arkadaşlar. Güzelce kabuklarından çıktı. İç cevizi hazırladık. Ezildi. Sabah bakalım kayınvalidem baklava yapacak. Ama ben siz uyurken yaparım dedi. Eğer ben uyanık olursam videoyu alırım zaten. Büyük ihtimal nasıl yaptığını tarif falan veririm sizlere. Ama söz vermiyorum bu konuda.
Sonra da işte akşam üstüne doğru da Ebru'ya gideceğiz. Oraya davetliyiz. Onlara gideceğiz. Orada kalacağız yani. Bir gece orada kalacağız. Arife günü de hem Yakup'un dayısını ziyaret edeceğiz. Oradan da artık Balıkesir'e tekrar buraya dönüş yapacağız. Zaten Allah nasip kısmet ederse aşama aşama vloglarda görüyorsunuz neler yaptığımı, ne yediğimi, ne içtiğimi, nereye gittiğimi. <laughs> Birkaç takipçim demiş ne kadar çok geziyorsun demiş. Yani tabii ki de bayram, büyüklerimizi ziyarete geldik. Şeker Bayramı'nda Eskişehir'deydim biliyorsunuz. Kurban Bayramı'nda kayınvalidemdeyim. Ne mutlu yani, Allah sağlık sıhhat versin ki yeter ki büyüklerimizi ziyaret edebilelim. Neyse ben daha yine boş boğazlık yapmayayım arkadaşlar, uzatmayayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki vlogda Allah nasip kısmet ederse görüşmek üzere. Bay bay.